Bir pasta var üzerinde maytaplar var, böyle ateş fışkıran falan. Şöyle gökyüzü. Üzerinde on yazan balonlar. İki ayaklı bir tank. Ki o iki ayaklı tank burada böyle geziyor ama eğitim alanında. <clears throat> Eğer sabrınız varsa ancak izleyebilirsiniz. Çünkü çok geniş bir eğitim alanında dönüyor. Bir tane de garip böyle oyuncaklaştırılmış bir tank dönüyor ama bunları oturup beklemek gerekiyor hangarda gerçekten. Uzun zamandır girmedim oyuna. Fire and Ice isimli güncellemeden sonra böyle bir manzarayla karşılaştım. Oyunun çözünürlüğü de değişti. Ben monitörümü yakın zamanda değiştirmiştim. Gerçi pek yakın zamanda değil ama oyuna bayağı girmediğim için bayağı zamandır. Sanırım onunla da ilgili olabilir. Tam olarak bilmiyorum şimdi. Ka- saniyedeki kare hızı çok düşebiliyor oyundaki şu an kayıtta. Ama şu an için yapacak bir şeyim yok. Direkt kayda gireyim dedim. Olay bu. Neyse, İngilizlerle başlayalım. İngiliz ağacıyla. Ki güncelleme de bayağı bir yeni kara ve hava aracı geldi ama bu bir deneme kaydı. Bakalım seslendirerek nasıl oluyor. Girelim oyuna. Doğu Avrupa haritası. Oyunun ilk baştan çok sevdiğim bir haritaydı ama <coughs> şu anda şöyle <coughs> yani ortalama diyebilirim bu haritayı sevme şey <coughs> sevme oranımın. Oyuna yeni bir güncelleştirmeden sonra yeni bir şey özellik getirmiş ve donuyor. Evet, yeni, yeni yüklendiği için donuyordu tabi. Tankların üzerindeki diğer topların da mühimmatlarının sayıları aşağıda bir çubuk içerisinde gözüküyor. Şimdi oyuna girer girmez T otuz dördü heh, hallettiler. Eminim. <laughs> Sesi çok açık. Kısmak zorundayım biraz. Gene T otuz dört, T otuz dört. Kaçta bu kadar T otuz dördün olması biraz endişelendiriyor. Sherman'dayken. Şimdi burkaç yapabilir miyim? Bu riske girer miyim? Binaların arasından bayrakları da geçirme yarışına girmek daha mantıklı gibi geliyor. Burası aslında uzun menzilli tank olsa tam havalanmalık yer. Beni görmeden heh. Panzer iki. Bakın aşağıda azalıyor. Şöyle taretinden. Bir de hava desteği isteyeyim. Heh. O da başkası vurdu herhalde, asist dedi. Kaçma. Geliyor. Eyvah eyvah. Önündekini görmedim. Şutu. Bunun paletine vurursam sabitlenir olduğu yere. Heh. Şimdi onu ben de vurabilirim. Başkası da vurabilir ama şöyle dondu. Tam zamanında dondu. Onu sürücü bölümünden vurursam kurtulurum demiştim ama Şutuk beni aldı. Yok, Su elli iki vurmuş. Şutuk'a bakarken karşı taraf bayağı bastırıyor. Şimdi burada ağır alabilirim Churchill ama havadan da gelecektir. Crusader'la havayı, hava desteği sağlamak mantıklı gibi geliyor bana şu anda. Onu bir deneyelim.
Tam bana doğru geliyor arkadaş. Haber mi aldın? Heh. Oo. Burada durursan doğduğun anda karşıdan görüyorlar. Oyun ilk zamanlarında girilen o ormanlık harita. Şu an adını unuttum ama onun yanında bu harita çok aktif olmak istiyor. <laughs> Bir de sanki şekiller biraz değişmiş gibi haritaların. Ama belki de bana öyle geliyor, bilmiyorum. Eskiden şu yandaki köprüden direkt geçerek buradan geldim hatırlıyorum. Gevezelik ederken de uçağı kaçır. Don. Eyvah eyvah. Mühimmat yüklenirken beni vurur mu? Yok. Sırf kayıt alıyorsun diye böyle ha. Şu an bakamıyorum ama ya pingim yüksek ya H L çok yüksek. Yani gördüğüm şeyle yaptığım şey aynı değil. Şuraya bir tane hava desteği.
Hemen bir şeyler yapmazsak düşman kazanacak.
Bunlar kamikaze'ye geçti. Demek ki B noktasını da alıyoruz. Ben oraya doğru gideyim. Hatta bir uçağa geçelim. Ama ping çok yüksek. sekiz F P S'e düşüyor. <clears throat> Bu haldeyken yakalayabilirsem şükür. Evet, kritik hasar. Uçak. Evet. İnerken vurabilir miyim dedim ama kanatsız kaldım. Cezanın şarkısı gibi kanadımı kırdılar, uçamadım anladım. Eyvah. Adam havada vurdu yetmedi, yerdeki aracımı da vurdu. Şimdi burada kalırsam bu adam bana kafayı takar gibi geliyor bana.
Şöyle içini de göstereyim. Aktarma organları hasar aldı. <laughs> Oyunun deyimi, deyimiyle. Mürettebatın biri can çekişiyor. Heh. Ben hava savunma aracı da karadan bir şeyler yapmaya çalışacağım gibi geliyor bana ama. Yak. Bir tane ben artık son çareye geçiyorum. Eyvah.